Hani hepimiz doğru aşkı arar dururuz. Bazılarımız hariç birçoğumuz bunu bulamayabiliyoruz. Bunun altında tabii ki birçok dinamik var ama bir tanesi de bağlanma korkusu. Peki bağlanma korkunuzun olduğunu gösteren işaretler neler? İşte şimdi geliyor. Birincisi terk edilme korkusu. Bu korku bilinçaltınızın en derinliklerine kazınmış bir korkudur. Bebekliğinizde sizi duygusal olarak ihmal etmiş bir bakım vereniniz olabilir. Onunla kaçıngan bağlanma kurmuş olabilirsiniz. Bu nedenle şu inanca sahip olursunuz: Kendimden başka hiç kimseye güvenmem. İkincisi şiddetli bir bağımsızlık arzusu. Bağımsızlık arzusu elbette ki iyi bir şey. Bu sizin özgüveninizi geliştirmenizi sağlıyor ama uçlarda yaşarsanız hayatınızda hep tek olmak istersiniz. Hiç kimseye ihtiyaç duymadığınız için gururlanırsınız. Kimseye bağımlı değilim, hayatımı yaşıyorum dersiniz. Geçmişte bakım vereniniz tarafından ihtiyaçlarınız karşılanmamış olabilir. üç. Genelde yanlış kişilere aşık olmak. Ulen doğrusu da bizi bulmaz diye şikayet edersiniz de bunu sizi bağlanmaktan koruduğunu göremezsiniz. Yanlış insanlara aşık olmak sizi uzun süreli ilişkilerden koruyor. Çünkü altında bağlanma korkusu var. Dördüncüsü tutarsız olmak. Hani adına son zamanlarda ghosting diyoruz. Yani çok güzel vakit geçiriyorsunuz, eğleniyorsunuz, yakın oluyorsunuz. Ertesi gün yoksunuz. Haftalarca temas kurmuyorsunuz. Çünkü bu kadar yakın olmak sizi korkutmuştur. Büyük ihtimalle bebekken anneniz sizi erken dönemde bırakmış olabilir ya da duygusal olarak uzak bir anneyle büyümüş olabilirsiniz ya da yakın olduğunuz ebeveynleriniz tarafından incitilmiş olabilirsiniz. Beşincisi mükemmeliyetçi olmak. Kendinizin bir kalite anlayışı vardır. Mükemmel görünmek istersiniz. Upper seviyede ilişkiler kurmak istersiniz ya da o style yaşarsınız. Böylelikle dışarıdan sizi gören zaten bu gözdağını almıştır ve size yaklaşamaz. Altıncısı işkolik olmak. Sürekli yoğun çalışırsınız. Çalışmak hayatınızın tek gayesi olur. Çünkü bu şekilde sizin kendinizle duygularınız arasına bir sınır koyarsınız ve duygularınızı görmezsiniz. Yedi, ilişkilerinizi sabote etmek. Karşınızdakine incitici sözler kullanabilirsiniz, ondan uzak durabilirsiniz, ona bir türlü istediği değeri vermeyebilirsiniz ya da pasif agresif davranarak ona kendinizi terk ettirirsiniz. Bu olmazsa da aldatabilirsiniz. Çünkü aldatma da bağlanma korkusunun sonuçlarından biridir.